Ne kadar mazut işi yapıyorduk amına koyayım. Şimdi benzin alacak paramız yok. Ne yapacağız amına koyayım? Ne yapacağınız kim bilir? Soyacağız. İlk kez mi tasu kalıyor kardeş? Burası sen benle gel. Bir de sen de depoyu fırla. Zaten böyle şu anda. <laughs> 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 Ayıp lan, buna silah mı çekilir oğlum? Çok güzelmiş. Sus oğlum lan, açlıktan ağzımız kokuyor. Sen manitalın peşine mi düştün? Büyü hadi lan. Burun nasıl yardımcı olabilirim? birine? Kibar da konuşuyor lan. Boşalt kasayı, boşak. Lütfen bir şey yapma, lütfen. Bağırma lan hanımefendiye, korkacak. Yok korkma, korkma. Sana bir şey yapmayacağız. Paraları alıp gideceğiz sadece. Cık, Yazık lan sana, şu düştüğün hale bak hele. Uşatsana sen de, ne bekliyorsun? Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz. Burada mı yaşıyorsun? İsmin neydi acaba? Her yolumdan hadi şorriyi naktı yürü, amına koydu topu. Bizim mi yakalattı acaba?